Herkese merhabalar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 11. sınıflara yönelik hazırlamış olduğu 4. çalışma sorularında kaldığımız yerden devam ediyoruz. 16. sorudayız. Sürtünmesiz eğimleri farklı iki bölmeden oluşan eğik düzlemin tepesinden serbest bırakılan cisme ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Bırakmış, bu şekilde bir hız zaman grafiği oluşmuş. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Sadece şu grafiğe baksak bize yeterli zaten. Cisim KL noktaları arasını alması 5 saniye sürmüştür. Bakın önce KL arasını alıyor bu şekilde. Daha sonra gördüğümüz gibi eğim değişmiş. Yani ivme değişmiş. Çünkü açı değişmiş. Dolayısıyla KL arasını şu, yani 5 saniyede almış. Bu doğru. Cisim LM noktaları arasındaki ivmesi KL noktaları arasındaki ivmesinden büyüktür. Hız zaman grafiğinin eğimi neyi veriyordu? İvmeyi veriyordu. Eğim artıyorsa ivme de artıyor. Buradaki eğime baktığınız zaman 10 bölü 5'ten 2 olur. Şuradaki eğime baktığınız zaman bak şurası 5, şurası da 2. 5 bölü 2'den 2,5 olur. Gördüğümüz gibi burası daha büyük. O zaman LM arasında hareket ederken ivme artmıştır. Bu ifade de yine doğrudur. KL noktaları arası mesafe LM noktaları arası mesafeye eşittir. Hız zaman grafiğinde mesafeyi yer değişimi nasıl buluyorduk? Altta kalan alan. Şu altta kalan alanı bulacağım önce. KL arasında çünkü buraya kadar geliyor. Altta kalan alan burada dik üçgen olduğu için 10 çarpı 5 bölü 2. 10 çarpı 5 bölü 2 25. Şuradaki alan 25 oldu. Geldim şimdi şu alanı alacağım. Burada yamuğun alanını alabilirsiniz. Yamuğun alanını alırken biliyorsunuz alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Veyahut da 2'ye ayırırsınız bunu. Şurada bir kare olur. Burada üçgen olur. İkisini toplarsınız. Öyle de yaparsınız. Ben yamuğun alanından alacağım. Alt taban gördüğümüz gibi 15 artı üst taban 10 çarpı yükseklik, yüksekliğimiz şurası 2 bölü 2. 2 ile sadeleşir. Buradan da yine gördüğümüz gibi buradaki alan 25 olarak buluruz. Eşittir. Evet eşittir. Hareket boyunca cismin ortalama hızı 5 metre bölü saniyedir. Bu yanlış. Neden? Çünkü ben burada ortalama hızı bulabilmem için V ortalama neye eşitti? Delta x bölü t'di veyahut da delta t. Yani yer değiştirmeyi zamana bölüyorum. Yer değiştirme peki burada ne kadar? Bakın yer değiştirme şuradan buraya geliyor hareketin tamamında. Şu uzunluğu hesaplayabilmem için açıları bilmem lazım. Bu uzunluğu hesaplayamadığım için burada ortalama hızı da hesaplayamam. Dolayısıyla 5'tir diyor. Bu ifade yanlış. Diğerine bakalım. Cismin M noktasına ulaşması için toplam 7 saniye geçmiştir. Evet 7 saniye geçmiş, zaten grafikten görülüyor. Bu da doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Sürtünmesiz düzlem üzerinde birbirine iple bağlı K ve L tekerlekli araçlar sabit F kuvvetiyle çekilmeye başlanıyor. Araçlar hareket halindeyken K ve L araçları arasındaki ip kopuyor. K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu şekilde bir grafik oluşmuş. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Bakın T süresine kadar birlikte hareket etmişler. T süresinden sonra burada ip kopmuş. K cismi gördüğünüz gibi sabit hızla hareketine devam etmiş. L cismi ise burada hızlanmış. Önceden birlikte V hızıyla hareket ediyorken sonra hızlanmış hızlanmış ivmeli hareket etmiş ve hızı 3V'ye kadar çıkmış.
Şimdi bakalım hangisi doğrudur? İp T anında kopmuştur. Evet, T anından sonra gördüğümüz gibi hızları ayrışıyor. Dolayısıyla bu ifade doğru. K ve L araçlarının kütleleri eşittir. Bakın bunu nasıl bulacağız? Şimdi grafiğin eğimi bize neyi veriyor? İvmeyi veriyor. Çünkü hız zaman grafiğinde eğim ivmeyi verecek. Başlangıçtaki eğime bakıyorum. V bölü T. V bölü T. Buna ne diyelim? A diyelim. Sonraki eğime bakıyorum. Buradaki L'nin eğimine bakıyorum. Zaten bu sıfır. Sabit hız hareket ettiği için bunun ivmesi yok. L cisminin ivmesini hesaplamak istiyorum. Eğime bakacağım. Karşı gördüğümüz gibi burada 2V. Şurası 2V. Şuradaki farkı alıyorsunuz. Şurası da T kadar. O zaman L cisminin burada ivmesi 2V bölü T oldu. V bölü T'ye biz A dedik. O zaman bunun ivmesi ne oldu? 2A oldu. Yani ivmesi başlangıçtakinin 2 katına çıkmış. Ne zaman bu gerçekleşir? Kütle yarıya indiğinde gerçekleşir. Çünkü F kuvveti değişmiyor. F net neye eşitti? M çarpı A'ya eşitti. Buradaki net kuvvet değişmiyor. O zaman ivme 2 kat artması için kütle 2 kat azalması lazım toplamının. O zaman demek ki başlangıçta bunun kütlesi M kadar. Bunu da M kadar. Toplam kütle 2M'di. Biri gitti. Kütlemiz M kadar kaldı L'ye. Dolayısıyla kütle burada yarıya indiği için ivme 2 katına çıktı. Dolayısıyla kütleleri eşittir. Bu doğru. 0-2T zaman aralığında K ve L araçlarının yer değiştirmeleri eşittir. Hız zaman grafiğinde altta kalan alan yer değiştirmeyi verecek. Altta kalan alana baktığın zaman hiç hesaplamaya gerek yok. Yanlış olacak. Neden? Çünkü şu alanı alıyorsunuz. Bakın K için şu alanı alacağım. Altta kalan alan başlangıçtan itibaren çünkü 0-2T diyor. Şu alanı alacağım. L cismi için baktığım zaman farklı bir renk seçelim. L cismine baktığımız zaman buradan itibaren şunun tamamını alacağız. Alanlar aynı mı? Değil. Bir kere şurası kadar fazlalık var burada. Dolayısıyla eşittir diyor bu ifade yanlış. Cevabımız 1 ve 2 yani B seçeneğidir. Masanın tam ortasında çakılı olan çiviye bağlanan eşit uzunluktaki ve üzerinde dinamometre takılı olan iki ipin ucuna yay sabitleri K ve 2K olan yaylar bağlanıyor. Yayların ucuna iki cisim takılıyor ve dinamometrede okunan değerler eşit oluyor. Dinamometrede eşit değerler okunuyormuş. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi dinamometrelere de neden dolayı bir kuvvet oluşuyor? Yani neden dolayı bir gerilme kuvveti oluşuyor? Bunların kütlesinden dolayı. Normalde bu soruda şunu vermesi lazımdı. Buradaki yayların kütleleri ihmal ediliyor demesi lazımdı. ÖSYM'de böyle bir soru çıkarsa bunu vermesi lazım. Çünkü burada yayların kütlesinden bahsetmemiş. Bahsetmediği için biz bunu ihmal edelim. Burada o zaman bu dinamometrelere de gerginlik oluşturan yani bir kuvvet oluşturan bunların kütleleri. O zaman eşit değerler okunuyorsa buradaki ip gerilmeleri eşit demektir. Bu ip gerilmeleri eşitse o zaman bunların kütleleri de eşit olmalı ki ağırlıkları eşit olsun ve eşit değerler okunsun. Evet, devam edelim. Şimdi buna göre hangisi doğrudur diyor. Yaylara asılan cisimler eşit kütlelidir. Evet, eşit kütlelidir, bunu söyledik. Yaylarda meydana gelen uzamalar eşit büyüklüktedir. Şimdi bir yaydaki uzama miktarını biz F eşittir Kx denklemiyle hesaplıyoruz. Şimdi bunlara uygulanan kuvvet aynı mg ağırlık kadar. Uzama miktarları o zaman ne olacak? Yay sabitiyle ters orantılı olacak. Bunun yay sabiti 2K, bunun 2K. O zaman bu x kadar uzarsa bu 2x kadar uzar. Denklemle yazmak isterseniz bakın bunlara uygulanan kuvvet aynı. Çünkü ağırlıklar aynı. Birincisi için yazmak istersen F eşittir K'sı K kadar, uzama miktarı da x1 kadar olsun. Burada x1'i ne olarak bulursun? F bölü K olarak bulursun.
Diğeri de x2 kadar uzamış olsun. Kuvvet aynı çünkü ağırlıklar aynı dedik. Yay sabiti 2K çarpı x2 olur. Buradan da x2'yi ne olarak hesaplarsın? F bölü 2K olarak hesaplarsın. Gördüğümüz gibi şuna 2x dersem buna x kadar demem lazım. Yani burada x1 dediğimiz şu 2x kadar olacak. Diğeri x kadar uzamış olacak. Dolayısıyla uzama miktarları eşit büyüklüktedir dediği yanlış. Yaylarda depolanan potansiyel enerjiler eşit büyüklüktedir. Şimdi yaylardaki potansiyel enerjiyi biz nasıl hesaplıyorduk? Esneklik potansiyel enerjisi 1 bölü 2 k x kare denklemiyle hesaplıyorduk. Şu yay için hesaplayalım öncelikli olarak. 1 bölü 2 k'mız k kadar, uzama miktarımız 2x, karesini alıyorsunuz 4x kare oldu. Bu yay için hesaplayalım. Denklem yine 1 bölü 2 k'mız 2k kadar, yazdım 2k çarpı uzama miktarının karesi. X kadar uzamıştı. Karesini aldık, x kare oldu. Gördüğünüz gibi bu iki ifade birbirine eşit değil, eşit büyüklüktedir diyor. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız 1, yani A seçeneğidir. Boyu h kadar olan ince sırığın üstünde bulunan bir cisim iç patlama sonucu iki parçaya ayrılıyor. Oluşan küçük parçalar şekilde gösterilen yörüngeleri izleyerek yere düşüyor. Buna göre oluşan parçacıkların hangi nicelikleri eşittir? Şimdi başlangıçta bu patlamadan önce duruyor. Durduğu için hızı nedir? 0. O zaman momentumu da 0 olur. Çünkü momentum neye eşit? M çarpı V'ye eşit. O zaman patladıktan sonra da momentumu yine 0 olması gerekiyor. Şimdi bakıyorum bu yatayda 3x, bu x kadar yol almış. Aynı yükseklikten düşmüş. O zaman yere çarpma süresi aynı olacak. Çünkü biz yatay atış hareketinde yere çarpma süresini yüksekliğe bakıyorduk. Serbest düşüyordu düşeyde. Oradan bakıyorduk. Aynı yükseklikten düştüğüne göre eşit sürede düşecek. Peki bu 3x'i bu diğer aldığına göre o zaman bunun hızı ne olması lazım? 3v olması lazım. Bunun hızı da v olması lazım. Çünkü yatayda aldığı x yolunu nasıl buluyorduk biz? V0 atılma hızı çarpı t süresi diyorduk. T süresi ikisi için de aynı. O zaman bu 3 katı da kadar daha fazla yol alması için bu 3 kat kadar daha büyük bir hızla yatay olarak atılması lazım. Bunu tespit ettik. Şimdi geldik kütlelerine. Şimdi momentum ne olacaktı? Başlangıçtaki gibi 0 olacaktı. Çünkü momentum korunur. İlk momentum son momentuma patlamalarda da çarpışmalarda da eşit oluyordu. 0 olması için o zaman bunun başlangıçtaki momentumu sağa doğru neyse sola doğru da eşit büyüklükte olacak. O zaman bunun kütlesine ben m kadar dersem momentumu ne oldu? M çarpı V'den 3mv. O zaman bunun da 3mv olabilmesi için kütlesinin 3m olması lazım. 3m olursa bu da bu yöne doğru momentumu 3mv olur. Bunun da momentumu bu yöne doğru 3mv olur. Buradan topladığınız zaman başlangıçtaki gibi 0 olur ve şart sağlanmış olur. Bunu tespit ettik. Artık işimiz kolay. Buna göre oluşan parçacıkların hangi nicelikleri eşittir? Kütleleri hayır eşit değil. Yere çarpma hızları da eşit değil. Neden? Çünkü bunun düşey hızları aynı. Aynı yükseklikten düşüyor. Şu düşey hızları aynı olacak. Bunda yine yere çarparkenki düşey hızı aynı olacak. Fakat yatay hız hareket boyunca değişmeyecek. Diyelim ki yere V hızında düşey hızla çarpıyor. Bunlar aynı. Fakat yatay hız başlangıçtakine eşit oluyordu. Hareket boyunca değişmiyordu. 3V ile ise bu da 3V. Bu V ile attığına göre bu da V kadar olacak. Yere çarpma hızı dediği zaman şu bileşkeye bakıyorsunuz. Çünkü yere çarparken yatayda değil, düşeyde değil. Bunların ikisinin bileşkesi hızıyla çarpıyor. Dolayısıyla burada mesela bu şekilde işlem yaptığınız zaman ne çıkar? V kök 2 çıkar.
Bu şekilde işlem yaptığın zaman kök 10V çıkar. Kök 10 V çıkar. Sayısal değer önemli değil. Kısacası bunlar birbirlerine eşit büyüklükte değiller. Yere çarpma hızları eşit değil. Hatta şöyle bir şey. Bunlar eşit büyüklükte olsa dahi yine bu yanlış olur. Çünkü yere çarpma hızları diyor. Bunların yönleri de zaten farklı. Dolayısıyla bu yanlış. Havada kalma süreleri eşittir. Evet, bu doğru. Çünkü neden? Havada kalma süresini biz düşeyde yapmış olduğumuz serbest düşmeye göre buluyorduk. Örneğin burası 20 metre ise diyorduk ki 2 saniye sonra yere çarpar. Çünkü serbest düşme hareketi yapacak. İlk saniye 5, sonra 15, 2 saniye yere çarpacak. Aynı yükseklikten düştükleri için eşit sürede yere çarpacak. Bu doğru. O zaman cevabımız yalnız 3, yani C seçeneğidir. Sürtünmesiz düzlemde sabit V hızıyla kayarak ilerleyen K bilyesi üzerinde yapıştırıcı olan durgun haldeki L bilyesine çarpıp yapışıyor. Geliyor buna çarpıp yapışıyor. Sonra K ve L beraber hareket ederken üzerindeki yapıştırıcı bulunan durgun haldeki M bilyesine çarpıp yapışıyor ve 3 bilye birlikte hareket ediyor. Yani K geliyor L'ye yapışıyor. Sonra ikisi birlikte M'ye yapışıyor. Bu şekilde üçü birlikte hareket ediyor en son. K, L ve M bilyeleri eşit kütleli olduğuna göre bunların kütleleri eşitmiş. Bunların hepsi M kadar kütleye sahip. Yargılanan hangileri doğrudur? K, L ve M bilyeleri beraber V bölü 3 hızıyla hareket ederler. Bu doğru. Neden? Çünkü çarpışmadan önce bunlar durgun halde. Zaten momentumları yok. İlk momentum neye eşit olacak? Son momentuma vektör olarak eşit olacak. O zaman başlangıçtaki momentum sağa doğru mv kadar. O zaman birlikte hareket ederken de yine momentum mv kadar olacak. Yine sağa doğru olacak. Büyüklüğün dediği için yön önemli değil. Ne kadar büyüklük olması gerekir dedik? Başlangıçtaki gibi, yani mv kadar olacak. O zaman m çarpı v eşit olmalı. Şimdi birlikte hareket ediyor. Momentumu tekrar hatırlatalım. Momentum neydi? M çarpı V'ydi. Yani kütle ile hızı çarpıyorsunuz. Şimdi birlikte hareket ediyor. O zaman toplam kütlemiz 3M yazdım. 3M çarpı V ortak hız. Bu şekilde M'ler birbirini götürür. V ortak hızı da buradan V bölü 3 olarak buluruz. Bu ifade doğru. K bilyesi L bilyesine çarpınca enerjisinin yarısını kaybeder. Bakın yine cevap anahtarında buna doğru demiş. E şıkkı işaretlemiş. Fakat bu yanlış. Neden? Çünkü bunlar birlikte hareket. Şimdi başlangıçtaki enerjiye bakıyorum. Neydi? 1 bölü 2 kütlesi m kadar, hız da v olduğu için v kare. Bu kinetik enerjisi. Çarptıktan sonra K'nın peki enerjisini, hızı ne oluyor? Çarptıktan sonraki hızı V bölü 2 oluyor. Bakın şu mantıkla yine aynı. Çarptıktan sonra kütle 2m oluyor. 2m olduğu zaman da yine şuradaki işlemle V bölü 2, yani hız yarıya düşecek. Hız yarıya düştüğü zaman 1 bölü 2 kütlesi yine m kadar, çünkü sadece K'dan bahsediyoruz. Hızı bu sefer ne oldu? V bölü 2'ye düştü. Hızın karesini al. O zaman V kare bölü 4 olur. Çünkü V bölü 2'nin karesini aldınız. Gördüğümüz gibi burada aradaki fark ne kadar? Bu 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 2 mv kare. Yani 4'te 1'e düşmüş oldu kinetik enerjisi. Burada yarısını kaybeder diyor. Hayır, yarısını değil 4'te 1'e düşmüş oluyor. Bu ifade yanlıştır.
K bilyesinin ilk enerjisi son durumdaki toplam enerjinin 3 katı kadardır. Son durumda hızımız ne kadar? V bölü 3. Son durumdaki kinetik enerjiyi hesaplayalım. 1 bölü 2 çarpı M toplam kütle 3M çarpı V kare. Hızın karesi. Hızı neydi? V bölü 3. Sistemin hızı. Onun karesini alacağım. V kare bölü 9 olur. Şuradan sadeleştirdiğimiz zaman burası 3 olur. 1 bölü 3. Şu 1 bölü 3'ü başa alıyorum. Bak 1 bölü 3. Neden böyle yapıyorum? Şuna benzetmek için. O zaman 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 2. Şu 1 bölü 3'ü başa aldım. M çarpı V kare oldu mu? Oldu. Bu ifade böyle yazabilirim. Şu neydi? Neydi? Başlangıçtaki enerji. K'nın enerjisi. Yani E diyebiliriz buna. Gördüğünüz gibi enerji ne yaptı? 3'te 1'e düştü. Başlangıçta o zaman 3 katıydı. Bu ifade doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 yani C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu testin de bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde 9. sınıflar veya 10. sınıflardan soru çözümlerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.